Yine soruyla devam edelim hocam. İlaçları kullanmadan koronavirüs ağrılarından kurtulabilir miyim? Şimdi şöyle de açıklanabilir belki bu. Koronavirüs hastalığına yakalanır yakalanmaz zaten hemen Sağlık Bakanlığı filyasyon ekipleri ilaçları evinize gönderiyor.
Evet.
Ya söz ettiği ilaçlar o ilaçlarsa bu ilaçları kullanmadan atlatabilir miyim?
Şimdi en büyük pazarlık şu anda bu konuda.
Evet.
Koronavirüs ilaçlarını kullanmasam olmaz mı? Yan etkilerini okudum. Peki, sigara paketinin üzerinde seni öldüreceğim yazıyor. Yoğun bakımdan çekilen fotoğraflar var ve buna rağmen sigara kullanan bir ülkeyiz. Doğru muyum?
Evet.
İnanamıyorum. Peki, koronavirüse birebir artık tecrübelenmiş ve kanıtlanmış bir tedavi varken bu tedavinin endikasyonu gerekliliği olan ilaçları kullanmadan koronavirüsten kurtulamazsınız. Mutlaka kullanılması gerekiyor. Çünkü bu aynı zamanda bu virüsü sizin vücudunuzda yok ederek ağrınızı da tedavi ediyor. Tabii ki ağrı kesicileri kullanacağız. Onları ilave ediyoruz ama koronavirüse ait tanımlanmış, kanıtlanmış ilaçları kullanmakla ilgili bir pazarlık yok.
Evet. Mesela hocam grip ilacı kullanmasan da hani bir hafta 10 gün içinde kendiliğinden geçiyor ya. Oradan pay biçerek koronavirüs de nasılsa eninde sonunda gidecek benim vücudumdan, ben idare edeyim gibi bir şey olmuyor.
Gidecek. Şimdi gidebilecek olanlar oluyor ama yine aynı şeyi söylüyorum.
Olmaz. Hı hı.
Kimde ne yapacağını yaşayarak görüyoruz.
İşte evet.
Aynı virüsü aynı miktarda ikimiz aldık.
Evet.
İkimizin 14. günün sonunda ne olacağını yaşamadan tıp da öngöremiyor. O yüzden öngördüğü pozitif bilimin kanıtlanmış tedavi protokolleri var. Bunun pazarlığının yapılması çok yanlış. Kesinlikle bu ilaçların kullanılması gerekiyor. İlaveten tabii ki ağrı kesicileri vereceğiz ama bizlerden ya da aile hekimlerinden veyahut da eczacı arkadaşlarımıza danışmadan alacakları ağrı kesiciler olmayacak. Üst komşunun, yan komşunun kullandığı ilaçlar diye. Çünkü bu virüs böbreklere de gidebiliyor, karaciğere de gidebiliyor. Buralara da bu hastanın bilinerek bu ilaçların kullanılması gerekiyor.
Bu ilaçların yan etkileri koronavirüsün bırakacağı etkilerden daha mı kötü? Bu kadar korkuluyor bu ilaçlardan.
Şimdi şöyle ki %1 bile ihtimal olsa bir takım yan etkileri var. O nedenle o yan etkiler ve tabii şehir efsaneleri dolaşıyor ortalıkta. O şehir efsaneleriyle birlikte insanların bir şeye direnci gelişiyor bu ilaca karşı.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki mesela koronavirüsün kaslardaki tutulumu bir süre sonra ağrıdan dolayı sizin yürüyememeniz, yürüyememenizden dolayı kaslarınızda çekilmeleriniz ve kuvvet azalması ve hatta daha sonra neredeyse baston ya da Hasta arabalarıyla yürüyebilecek hale sizi getiriyor. Elimizdeki bilimsel veriler diyor ki bu ağrılar o kadar şiddetli ki kas erimesi yapıyor. Ve o yüzden de aşırı derecede kas ağrısı çekenlerin kanlarındaki bu kasların yıkımını gösteren tahlillerinin yapılması gerekiyor ki eş zamanlı bir böbrek tutulumu da var mı? İkisi beraber olabiliyor. Ve sen inatla bu ilacı kullanmamak konusunda dirençliysen bu virüs kalıcı hasarlarla eninde sonunda bu vücuttan gidiyor. Ya da yerleşiyor bir yere, tekrar nüksedebiliyor. Bu tarz vakalar da var maalesef.
Evet, işte bu yüzden de o ilaçları kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yan komşu kullanmadan atlattı dediğinizde asla bilemiyorsunuz kimde nasıl etki bırakacağını.
Evet.
Bir sorumuz.